Ben banka dedim, soygun dedim. Baba banka soygunu ne kadar eğlenceli bir şeymiş dedim yani.
Dur, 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 dur bakayım sen. Sen şu çatlak kız değil misin? Hani şu polis mi ne olduğu belli olmayan?
Yok abi ne alakası var? Bizi karıştırdınız galiba.
Ne karıştırıyor ya? O da biliyor senin polis olduğunu. Memoli'nin nişanlısı. Aa!
Memoli mi? Memoli mi nerede? Bana bulun onu! Bana bulun!
Tamam, sakin ol. Sıra ona da gelecek.
Nasıl sakin olayım abi? Bizi içeri tıkan adamın nişanlısı.
Bak.
Karşımızda.
Tamam, sakin ol şimdi. Adın neydi senin?
Zeynep.
Yok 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 abi benim adım Zeynep falan değil. Benim adım Zeynel.
Zeynel.
Zeynel benim adım Zeynel. Babamgiller anam hamileyken oğlan çocuk bekliyorlarmış. Onun için adını Zeynel koyayım demişler. Ben de onca da değiştirmemişler. Adım Zeynel kalmış öyle. Zeyno, Zeyno, Zeynep diye seslen bak ben dönüp bakacak mıyım? Bakacak mıyım?
Yeter, geç bakalım şuraya.
Bak.
Hadi hadi ya, polisler
Hey!
Tamam, tamam, bir saniye.
gelecek, elimizi çabuk tutalım.
Dur, dur bir dakika, burada bir polis var. Hem de çok özel bir polis. Önce ondan başlamamız gerekiyor.
Ya abi ne polisi ya?
Gökte ararken yerde buldum onu.
Ne polisi? Ne polisi ya? Ve ben bir kez polis kıyafeti giydim o kadar yani. O da kötü adamlardan kaçmak için.
Yapma ya. Silahın nerede?
Ne silah ya? Dedemin silahı vardı, onu da şey ettirdiler.
Bana bak güzelim, üstünü aramak zorunda bırakma beni. Gerçi bundan çok zevk alırdım ya. Ara şunu.
Tut abi silahımı. Dön! Memoli'nin nişanlısıymış.
Yapma ya. Ya Alp denen bir şey var ya. Ya yapmasana ya.
Aha ne bir silahım olsaydı sana o kadar söyledim değil mi? Ha? Ha? Sus. O kadar söyledim, hepsini aklamışım şimdi değil mi? Ha?
Silah mı?
Ya bir saniye Belgin teyze ya. Bir plan yapmam lazım, plan yapmam lazım.
Ya bırak ya.
Efendim?
Al. Yapmasana.
Al çocuğum al.
Ya bırak ya.
Gülme be!
<laughs> Dur yapma ya, yapmasana ya. Sen bana inanmıyorsun değil mi? Bak sor Belgin ablaya sor. O da giydi polis kıyafetine.
Aa, öyle mi?
Ben polissem o da polis.
Sizi de şöyle alalım efendim.
Geç! Geç! Geç!
Aman.
Aferin Zeynep, aferin kızım.
Yok ablaya ben bir şey açıklamaya çalışıyordum bunlara. Hem sen demedin mi her yere birlikte gideceğiz diye?
Bak Zeynep Hanım ne kadar doğru söyledi. Şimdi sizi göndereceğim yere de beraber gidersiniz artık.
Abi o işi bana bırak. Lütfen ya.
Buyurun komiserim.
2-3 kişiyle çevrenin güvenliğini sağlayın.
Şef.
Nerede kaldınız oğlum ya?
Memoli yine tersine girdi şef.
Daha çabuk geliriz diye.
Ya tamam tamam, bırakın şimdi dalga geçmeyi. Durum nedir şef?
Her zamanki gibi 3 soyguncu, 4 de olabilir. 7-8 tane de rehine var. Etraflarını sardık. Hava sıcak. Şimdi teslim olurlar.
Tamam. Müsaadenizle ben bir şeyden emin olmak istiyorum.
Zeynep!
Megafonu ver.
Zeynep!
Al bununla dene bari.
Zeynep!
Memoli! Memoli! Abla Memoli geldi, duydun mu? Görün bakalım şimdi ne olacak.
Aynen, ne oluyor oğlum içeride?
Ne olacak abi işte. Polisler geldi. Gidelim demiştim size. İnanmadınız.
Allah kahretsin.
Allah kahretsin. İyi oldu be abi. Hemen bu yolun hesabını görürüz ha.
Zeynep! Bağırma.
Duysun diye şef.
Bağırma oğlum.
Ya Memoli. Ne var? Oğlum şunu bağırma diye yapmışlar ya. Kulağımı mahvettin.
Hiçbir şey duyamıyorum. Sağır oldum galiba.
Çok iyi o zaman. Baloya seninle gelmiyorum.
Seni öyle san.
Hemen açılıverdi bakıyorum kulakların.
Bir dakika, bir dakika. Az önce ne diye bağırdın sen?
Zeynep diye şef.
Yani Zeynep içeride mi? Yoksa Belgin Hanım da mı içeride?
Çabuk çabuk. Tamam tamam.
Bana bir çelik yelek getirin. Önce ben gireceğim, Önce ben gireceğim.
tamam, hayır.
Derhal içeri giriyoruz.
Hayır şef.
Derhal içeri giriyoruz. Önce ben gireceğim.
Bizimki batıl inanç sadece şef.
Ne inanç?
Ya batıl inanç. Hani kara kedi geçer de tahtaya vurursun ya, onun gibi.
Baba ne yapıyorsun sen ya?
Tamam tamam tamam. Kesin şaklabandı. Burada çok ciddi bir olay var. Belgin Hanım'la Zeyno içeride, tamam mı?
Hayır, kesin emin değiliz şef. Soygunu duyunca biz hemen Belgin Hanım'ı aradık. Baktık evde yoklar. E insan bela ve Zeynep kelimelerini otomatikman kafada birleştiriyor tabii.
Beni de telaşlandırdınız.
Merak etme şef, Memoli söyledi ya, batıl inanç, batıl inanç. Yoksa Zeyno bu binada olsa yangın çıkardı.
Belki de adamlar kendi kendilerine teslim olurlardı Zeyno'dan kurtulmak için.
Abi ne yapacağız şimdi ya?
Sus be, ne yapacağız ne yapacağız? Düşünüyoruz işte.
Kimse kımıldamasın, eller yukarı. Atın silahları, çabuk olun. Dön önüne, sen de Cingöz.
Sen nereden çıktın be?
Anne, bu soruya sen cevap vermek ister misin?
Bilmem ki, ne diyeyim oğlum?
Dur. Numara yok, at silahını çabuk.
Manyak mısın lan sen?
Çabuk ol. Çökün yere çabuk. Zeynep abla, al silahlardan birini.
Hani?
Şunlardan birini al dedim bebek.
Bebek mi?
Çabuk çök. Şimdi bana iyi bakın. Yüzümdeki Bruce Willis çizgisini görebiliyor musunuz? Bruce Willis affeder ama ben affetmem.
Deli bu be.
Şimdi hep beraber buradan çıkacağız. Kimsenin canı yanmayacak. Anlaşıldı mı? Hey bebek, üstün başın nasıl görünüyor?
Ne?
Şimdi dışarıda kameralar falan vardır da.
Şef izin ver gireyim içeri.
Olmaz Memoli, kimsenin hayatını tehlikeye atamayız. Buna seninki de dahil.
Ama şef.
Memoli, o kadar kişiyle başa çıkmak kolay mı? Kolay mı soyguncuları dize getirmek? Çocuk oyuncağı Memoli.
Kapı açılıyor komiserim.
Yürü! Yürü! Çabuk!
Uykusuzluktan rüya görüyorum herhalde.
Yok hayır. Ben de aynı şeyi görüyorum.
Baba Rambo değil mi bu ya?
Yanındaki de Zeyno.
Bak Memoli abin geliyor. Sabah raporu masamda istiyorum Memoli abi.
Ne?
Allah'ıma bir şükür sonunda geldim Memoli.
Ne işiniz var lan sizin? Ben sizi içeri tıkmadım mı?
Biz kaçtık!
Seninle yine karşılaşacağız Bay Memoli.
Sen şu telefonunu değiştirdin mi? Bombacı. Alın şunları hemen alın.
Vurma be!
Şimdi her şeyi anlatmak için tam 10 saniyem var.
Belgin ablayla ben şeye gidiyorduk biz.
Onu ben sokağa çıkardım. Ben sokağa çıkardım onu.
Hep bizim yüzümüzden. Hep bunlar için.
Tamam tamam susun.
Soyguncuları nasıl yakaladık ama?
Aferin be köylü kızı. Aferin.
Sağ ol.
Kahraman o. Rambo Berk.
Söyleyeceğiniz her şey aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Avukat tutma hakkınız var. Avukatınız yoksa teşkilat size bir avukat sağlayacaktır.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne oldu Memoli abi?
Ne yaptın oğlum sen?
Ben ne yaptım abi?
Sen 3 tane fevkalade donanımlı aynı zamanda sabıkalı soyguncuyu yakaladın.
Ben mi abi?
Evet.
Hadi ya.
Kolonya getirin çabuk, kolonya.
Rambo.
Erkan. Bu son paramız yetti kana. Bundan sonra ne yiyeceğiz bilmiyorum.
Merak etme oğlum. Koskoca şehrin ortasında açlıktan ölecek değiliz ya.
Kardeş kardeş. Az ekmek versene şuraya.
İki ekmek yediniz kardeşim. Fırın mı burası ya?
Ha? Ne olacak kardeşim ha? Parasıyla değil mi ha? Bak kuru kuru yenir mi lan kuru fasulye? Ekmeği ortasına banacaksın ki doyacaksın.
Yaşar, Yaşar, Yaşar bırak. Ekmek getir kardeşim sen de. Nereye gitsek kavga çıkarıyorsun.
Ya bu şehirlerin hepsi bir acayip. Hiçbirinin halden anladıkları yok ya.
Bir de bana Adem'i bırak.
Niyeymiş o?
Şu halimize bak. Ağalık halimiz mi kalmış?
Ağalık üstte başta, kaşta gözde değildir am. Ağalık bilektedir, yürektedir. Seni ağa yazdık bir kere kaderimize. Ölsek de kalsak da sen bizim ağamızsın.
Ulan sen olmasan ben ne yapardım bilemiyorum.
Öyle deme ağam. Sensiz ben nasıl korktum bir bilsen. Ha burada İbo da çok yardımcı oldu.
He, İbo nerede? Bir şey öğrenebilmiş mi?
He ya öğrenmiş. Bana dedi ki oteldekiler 3-4 gündür ne Kürşat'ı ne de Gülsüm'ü görmemişler. Gülsüm Hanım Kürşat'ı kovmuş diye bir dedikodu varmış her yerde.
Kovmuş mu?
Vallahi bu bana öyle dedi.
Bırak şimdi bunları da sen nerede kalacağız onu düşün.
Ben bir tane çöp kutusu biliyorum ama sen nasıl sana yakışmaz.
Oğlum sadece birkaç gün daha çekeceğiz bu eziyeti. O Kürşat itinin de Gülsüm'ün de kışlarına öyle bir tekme atacağız ki. Ya ben doydum. Hadi kalk gidiyoruz.
Erkan dur.
Bilemeyeceğim.
Erkan dur ya.
Hadi hadi çabuk.
Ya pilav da bitmedi ha.
Hesap öde. Hesap versene. Şş, hesap.
Getiriyorum abi.
Hadi. Hasan Ağa'nın yani benim şirkete bir uğrayacağız. Hadi kalk doydum ben. Ya hadi ya hadi. Öde şu parayı. Hadi. Hadi eyvallah.
Güle güle abi.
Nereye gidiyoruz?
Az önce arkadaşlar haber verdi. Bir yerde daha bela varmış, seni oraya bırakacağım. Akşam dönerken alırım.
Ben de ne kabahat var ki? Belgin abla tutturdu şirkete gidelim diye.
Niye? Silah yetmedi, top tüfek almaya mı gittiniz şirkete?
Onu bunu bırak da Belgin ablaya bir haller oldu Memoli.
Seni tanıdıktan sonra olmuştur. Bana ne haller oldu bir bilsen.
Öyle değil ya. Hani bir dilenci vardı ya hastanede Belgin ablaya çiçek verdi, hani Belgin abla anlattı. Ha işte o dilenciyi kocası sanıyor.
Ne?
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsunuz efendim?
Sen olsan ne yapardın? Çaldığın 20 yılı nasıl açıklardın?
Size hastaneye gitmenizin hiç de iyi bir fikir olmadığını söylemiştim efendim.
Gözleri, gözleri hala o kadar güzel ki. Onu ilk gördüğümde, daha ilk merhabada beni gözlerine tutsak etmişti. O anda, ilk merhabada sevmiştim onu.
Siz en doğru olanı yaptınız efendim. Düşmanlarınız sizin için en değerli şeyleri birer birer yok etmek için sıradayken, eğer siz yok olmasaydınız er ya da geç Belgin Hanım yok olacaktı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.